Türkiye'de resmi olmayan rakamlara göre yüz bine yakın evsizin olduğu söyleniyor. Maalesef o kadar çok taciz, hırsızlık ve benzeri durumla karşı karşıya kalıyoruz ki evsizlere karşı olan tutumumuz bazen çok acımasız ve düşüncesiz olabiliyor. Oysa ki toplumumuzda ön yargıyla yaklaşılan gruplardan sadece biri evsizler. Ön yargılarımızı kırmamız ve evsizleri biraz da olsa anlamak adına bizler de evsiz gibi bir gün sokakta yaşamaya karar verdik. Evsiz gibi görünebilmek için eski elbiselerimizi yırttık. Daha sonra da kendimizi sokağa attık ve bizim için macera başladı. BaboFilms kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeniden evsizleri anlama videosuyla karşınızdayız. Aslında bu hafta içerisinde bir paranormal videosu çekecektik ama bir mekan vardı. O mekana uğradık ve ne köy kalmış ne kasaba kalmış. Onun yanı sıra çekimler esnasında arabamız bataklığa battı zaten. Böyle aksilikler yaşadık. O yüzden bu hafta sizlere bir paranormal video veremedik. Onun yerine böyle uzun zamandır aklımızda olan bu projeyi yapmak istedik. Abdullah'la beraber çıktık. Gördüğünüz gibi elbiseleri, kıyafeti hazırladık. Bugün e, evsiz olarak Kadıköy'de gezeceğiz. Yemek bulmaya çalışacağız kendimize. Evsizleri anlamaya çalışacağız daha doğrusu. E, ortada bir plan yok. Tamamıyla doğaçlama olarak takılacağız.
Yani bir nevi evsiz gibi yaşamaya çalışacağız arkadaşlar.
O zaman lafı fazla uzatmaya gerek yok. Önümüzdeki haftalarda güzel bir paranormal video ile sizlerle beraber olacağız. Biz o zaman videoya devam edelim.
Hadi başlayalım.
Açıkçası evsiz bir insan nasıl zaman geçiriyor hiç bilmiyoruz. Evsiz bir insan gibi düşünüp ve ileride acıkacak karnımızı doyuracak bir şeyler bulmak için yola koyulduk. Sokaklarda, köşe başlarında, köprü altında yatan insanlar sıkça rastladığımız ve gittikçe alışıp duyarsızlaştığımız bir manzara oluyor. Sokakta yaşayan ve hayatını tamamen kaldırımlara, bankamatik köşelerine kuran bu insanlar yavaş yavaş devlet kayıtlarındaki yerlerini de kaybediyorlar. on yaşındaki çocuktan altmış yaşındaki ihtiyara kadar her yaştan insan ev olarak sokakları seçiyor veya seçmek zorunda bırakılıyor.
Aslında evsiz insanlar genelde çöp karıştırmazlar. Tabii biz daha işin başlangıcında olduğumuz için en basitinden kaçıyoruz.
Aynen.
Belki çöplüklerde bir şey var. İnsanlarla uğraşmayız kafasında olduğumuz için. Çünkü insanlar çok yanlarından geçince çok acayip bakışlar atıyorlar.
Sen de bizim gibi evsizsin öyle mi?
Ne diyorsun ya? Çok güzel.
İnsanların aksine sadık bir dost. Bizi dış görünüşümüzle yargılamayan bir dost. Bayağı da büyük bir şey ha. Yanına yanaşma insan korkuyor ama sağlam. Sadık.
İnsanların aksine sadık bir dost. O da bizim gibi evsiz ve yardıma muhtaç. Zaman kaybetmeden kendimize yiyecek aramaya devam ettik. Yiyecek bulmak için gezdik, çöpleri kontrol ettik.
Görüyor mu kanka orada?
Görüyor.
Sokaklarda bu kıyafetle dolaşınca bile insanların garip bakışlarına maruz kaldık. Adeta hiçliğin içerisinde boğulmaya başladık. Umudumuzdan başka hiçbir şeyimiz yoktu. Susamıştık ve en yakın camiden su içmeye doğru yola koyulduk.
Evet arkadaşlar, şu anda susuzluk su ihtiyacımızı camiden karşılayacağız.
Bizim için susuzluğumuzu gidermek çok da problem olmadı açıkçası. Su ihtiyacımızı camiden giderdik. Ama hava kararmaya yaklaştı ve biz hala tek lokma bir şey yemedik. Bizleri biraz da olsa tok tutacak bir simit almak için simitçinin yanına doğru gidiyoruz.
Merhaba, kolay gelsin. Ustam, sizden bir simit rica edebilir miyim? Hiç paramız yok ama. Karnımız da çok aç. Bütün gün buradaydık.
Kardeşim maalesef veremem ya.
Bir simit de mi veremezsin usta?
Veremem. Sen, inancın olsa hani senin gibi kaç tane insan geliyor burada. Hepsini doyurursam hani benim halim ne olur?
Doğru söylüyorsun usta ya.
Onun için veremem.
Adama bak ya, yemediği şeyi vermedi ya. Oraya bıraktı ya anasını satayım.
Aynen öyle ya.
Adam simit vermedi. Sonra simidi bırakıp gitti.
Bir de oraya bırakıp gitti ya.
Ben de hemen koştum aldım.
Bazı insanlar bu şekilde kıl ediyor.
Ne dedi, bir şey söyledi mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Saygısız ya.
İstedim.
Şimdi şey yapmadık. İki kişi gideceğiz diye böyle korktuk böyle. Adamı korkutmak istemedik. İki kişi gidersen adam bir an çekinir falan diye tek tek yapalım dedik. Arkadaş yok böyle bir şey ya.
Olsun.
Ya hani yiyeceği şeyi hani okey vermedi de yemeyeceği bir şeyi niye vermiyorsun ki?
Çok ayıp etti yani. Bari yemeyeceksin, bırakacaksın git ver de.
Harbi. Bazı insanlar böyle şey yani kıllık yapıyorlar, tamam mı? Takmıyorlar. Hani ben senin statünde değilim diyorlar.
Evet, evet, evet.
Yani işte arkadaşlar anlayın şu anki halimizi. Şu kıyafetleri giydik diye bize nasıl gözle bakıyorlar.
Ben şu anda üşüyorum.
Yani neyi var ki yani Abdullah'ın?
Bakayım şimdi bize yetecek mi?
Sırf üstü başı diye, üstü başı yırtık diye.
Eh. Görüşürüz. Ortadan ikiye kırarız.
Sokağın hiç kimsesiyiz.
Evet, bayağı yorulduk. Evsiz olarak ne yapılabilir ki yani? Evin yok, barkın yok. Anca dolaşıyorsun.
Yatarsın uyursun.
He. Su içersin. Yemek bulursan yersin.
Yemek bulursan yersin.
Hep böyle boş bulduğun yerde yatarsın, vakit öldürürsün falan. Şu andaki aktivitemiz bu. Ama ilgimizi çeken şey bu kıyafetleri giydikten sonra insanların bakış açısı değişti ya. Hani bu kıyafete gelince bu boşluğun içerisine düşüyorsun ya, o boşluğu yaşadık.
Aynen. Bütün dikkatler senin üzerinde. Hem dikkat çekiyorsun hem de çekmiyorsun.
Ya bir hiç kimse gibi dolaşıyorsun ortalıkta.
Aynen.
Hiçliğin ortasında. Yalnızlık. Hiçbir şeyin yok.
Tüm günün yorgunluğuyla son kez yemek arayışındayız. Son umudumuz yemek firmalarında bırakılan artık yemekler.
Evet arkadaşlar, şu anda McDonald's'a geldik. McDonald's'ta bırakılan boş tabakları, şeyleri kontrol edeceğiz. O tabaklardaki atık şeyleri yemeye çalışacağız artık. Son umudumuz burası.
İnşallah vardır.
Var.
Oo.
Ses de var. Bu ne?
Şuraya atarsak yiyebiliriz onu.
İçine atmamıştır inşallah, baksana içine. Aha.
Biraz da olsa karnımız doydu. Bütün günün yorgunluğunu da aldı gitti neredeyse. Ama unutmayın ki bu sokaklarda yardıma muhtaç evsiz çocuklar da var. Onlar bizim kadar şanslı olmayabilir.
Evet arkadaşlar. Kendimizi böyle bir mekanda bulduk. Genelde köprü altında yaşayan evsizler var bilirsiniz. Bunun sebebi niye? Kapalı alan oluyor.
Yukarısı.
Yukarısı kapalı, herhangi bir yağmura karşı falan. Neyse gel. Şöyle bir yer bulduk. Baksana.
Şarap şişeleri falan. Yatak bile var.
Böyle bir yatak bulduk kendimize. Bayağı pis bir yatak. Ama yerde yatmaktan daha iyidir. Hayır, benim tedirgin olduğum nokta ne biliyor musun? Burası sahipli olabilir. Yani herhangi bir başka evsizin sahiplendiği bir yer olabilir burası. Herhangi bir sıkıntı olursa buradan uzaklaşabiliriz de çünkü ileride torbacılar var.
Ateş yakalım biz.
Hemen ateşimizi yakalım. Akşam olmak üzere, hava kararacak.
Ateş yakmak için birkaç karton ve odun parçası topladık.
Arkadaşlar çakmak bulduk ve üstelik yanıyor. Ateşi de sıkıntı yapmayacağız artık. Evet.
Ayakkabı buldum lan. Ayakkabı.
Evet arkadaşlar, şu an hava kararmak üzere. Biz ateşimizi yakmak için burayı bulduk. Şimdi burada ateşimizi yakacağız. Isınmaya çalışacağız. Zaten hava kararacak. Çok da fazla bir şey yapılmıyor biliyorsunuz. Hani evsiz ne yapılır biz de bilmiyoruz. Evsiz olarak doğaçlama bir şekilde çıktık dışarıya ve yapabileceklerimizi yaptık. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Neyse, lafı fazla uzatmadan biz ateşi yakmaya başlayalım.
Allah, ateş kadar güzel bir şey yok. İnsan ısınıyor. Biraz ısındıktan sonra buraları ufaktan bir keşif yaparız. Ondan sonra geceyi burada geçiririz muhtemelen. Vallahi karnımızı doyurabildik. Suyumuzu da içtik. Kalacak yerimizde bir sıkıntı olmasa bugünü temiz bir şekilde atlatacağız. Ama insanlar gerçekten hani anlamıyor. Evsiz olmak gerçekten sıkıntılı ve zor. Evin yok. Düşünsenize, hiçbir eviniz yok, kalacak yeriniz yok. Sürekli her gün hazır olan kahvaltınız, burada öyle bir şey yok. Tamamıyla hayatın zorluklarıyla uğraşıyorsunuz. Yiyeceğinizi kendiniz buluyorsunuz. Kalacak yerinizi bile kendiniz ayarlıyorsunuz. Isınmak için bile kendiniz bir çaba sarf ediyorsunuz. O yüzden hepinizden ricam evsiz insanlara karşı biraz daha anlayışlı olmanız.
Ve gecenin karanlığıyla birlikte gelen soğuk havayla beraber uykuya daldık.
Evet arkadaşlar, şu anda sabah oldu. Gece bir iki uyu- uyuduk uyandık falan. Çok rahatsız ediciydi. Ama bitirdik yani, bu projeyi buraya kadar bitirdik. Dur şöyle alayım hatta.
Sabah çok soğuk oluyor be.
Ah, bu video buraya kadardı. Sizden ricam, sokakta gördüğünüz veyahut da çevrenizde yaşayan bir evsiz varsa ona yardımcı olmanız. Evde bulunan fazla eşyanızı, kıyafet olur, yiyecek olur, o tarz bir şey, yani en azından onlara verirseniz bir nebze de olsa yardımcı olmuş olursunuz.
Biz tekrar evsizler için bu sefer evsiz gibi giyinip evsiz bir gün geçirmeye çalıştık. Onların psikolojisini, durumunu bir nebze de olsa anlamaya çalıştık. Tabii bizim yaptığımız bir günlük bir macera. Ama bir de onları düşünün.
Bazıları ömür boyu, bazıları da bir süre sonra olsa bile.
Tabii. Sokaklarda ölenleri görüyoruz ya.
Aynen.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bu hafta evsiz insanları anlamak ve anlatmak için bir video hazırladık. Umarız videoyu beğenip paylaşarak sesimizi duyurursunuz. Bu tarz sosyal deneylerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Unutmayın ki biz BaboFilms ailesiyiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.